Herkese merhabalar. Yemekli Günler kanalıma hoş geldiniz. Bugün garnitürsüz inanılmaz lezzetli makarna salatası yapalım. Buyurun yapımına geçelim. Öncelikle bir tencerede yeteri kadar suyumuzu kaynatalım. Bir tatlı kaşığı tuz ve bir kase makarnayı ekleyelim, karıştıralım ve kaynamaya bırakalım. Makarnamızı sekiz on dakika haşladıktan sonra ocağın altını kapatalım ve makarnamızı süzelim. Makarnamızı süzdükten sonra uygun bir kaseye alalım. Sıcağı çıkması için önce biraz karıştıralım. Daha sonra bir kase rendelenmiş mor lahana, iki tane rendelenmiş küçük havuç, bir kase kadar mısırımızı alalım ve bunları karıştıralım. Garnitür kullanmadan yaptığım bu makarna salatası inanılmaz lezzetli oldu. Siz de garnitür kullanmadan makarna salatası yapabilirsiniz artık. Videomu izleyip beğendiyseniz eğer kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Kenardaki zil işaretine basıp bildirimleri açarsanız yeni tariflerimden de anında haberdar olabilirsiniz. Yarım çay kaşığı kadar tuzu ekleyelim. Bir diş rendelenmiş sarımsak. iki tepeleme yemek kaşığı mayonez. Büyük bir kase yoğurdumuzu ekleyelim. Tüm malzemelerimizi güzelce karıştıralım. Makarna salatamız hazır. Hazırlanan salatamızı uygun bir kaba boşaltalım. Ve üzeri için sosumuzu yapmaya başlayalım. beş altı yemek kaşığı zeytinyağı, bir çay kaşığı acısız toz kırmızı biber ve bir avuç cevizimizi kızartalım. Daha sonra sosumuzu makarna salatamızın üzerine gezdirelim. Ve makarna salatamız hazır. Tarifimi deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun.